Bu anlamda ben FETÖ'yü vereceklerini zannetmiyorum. Ama bir başka ülkeye gönderebilirler. Gönderirlerse de hemen yerini de söyleyeyim. Güney Afrika FETÖ'nün ikinci Amerika'sıdır. Güney Afrika Cumhuriyeti, Joburg, Johannesburg tam bunların merkezidir. Orada dünyanın en büyük olduğunu iddia ettikleri bir FETÖ takımı camide yaptırmıştır. Ama bu caminin çok ilginç bir hikayesi vardır. Çok ilginç bir hikayesi vardır. Bu caminin arsasını Yahudi vermiştir FETÖ'ye. Evet. Ya bir mübarek dinimiz üzerinden öyle bir oyun oynanıyor ki bize. Ben burada hep söylüyorum vatandaşlarıma, Fatma teyzeme, Muharrem amcama, Allah aşkına şu Kur'an'ın meallerini, tefsirini alıp okuyun kardeşim ya. Bu işi şeyh eşraha bırakmayın. Ne diyorum bakınız. FETÖ'ye bu caminin arsasını Yahudiler veriyor. Zaten şu anda da arkadaşlarımın bana anlattığına göre Yahudi kültür merkezi ile FETÖ'nün camisi yan yana.
Belli bir amaç için birlikte çalışıyorlar demek.
Evet.